Altın son bir haftadır düşüş eğiliminde. Gram altının fiyatı 950 TL'den satışa sunulurken çeyrek altının fiyatı ise 1640 TL.
Birçok ülkede enflasyon nedeniyle merkez bankalarının faiz artırımında bulunması ve doların güç kazanması altındaki düşüşü de beraberinde getirdi. Küresel piyasalarda altın fiyatları düşerken ons altın 2,5 yılın dibinde işlem görmeye başladı. Ons 27 Eylül sabahı güne 1644 dolardan başlarken gram altın 950 liraya kadar geriledi. Malatya Kuyumcular Odası Başkanı Murat Özhüsrev, okulların açılmasının ardından işlerin durduğunu ifade ederek buna nazaran fiyatların da düştüğünü kaydetti.
Okullar açıktan sonra işler biraz durdu tabii. Ama buna nazaran da fiyatlar da biraz altında düşüş gösterdi. Ons şu anda 1642 dolara kadar düştü. Tabii doların biraz tabii yüksek kalmasından dolayı altın daha fazla düşmedi. Yani dolardan dolayı altın yine fiyatını korumaya başladı. Ama onsa vurursan altında düşüş var biraz.
Ne kadar şu an gramı?
Şu anda gramı 950 bin lira 22 ayarın fiyatı.
Geçtiğimiz ay ne kadardı?
Geçtiğimiz aylarda 1000 lira civarındaydı. Has 24 ayar 1050, 1050'den düştü. Parça parça düşüş oldu. Ons 1900 lira kadar çıkmıştı. 1910'a kadar çıkmıştı. Ama şu sıra altında biraz tabii düşüşten dolayı biraz işlerde durmuş oldu.
Çeyrek altın ne kadar?
Çeyrek altın şu anda 1640 lira satışımız. Altın yükseldiği zaman talep daha çok oluyor. Yani nedense. Şu anda fiyatta biraz tabii bir de bir yani mevsimlik bir durgunluk var. Şöyle bir şey, okullar açtıktan sonra bizim yani sektör biraz tabii duraklama zamanı olur. Bir de kayısının da fiyatında düşüş olduğundan dolayı daha kayısı paralar da yani çarşıya girmedi.
Yani üreticiler kayısıyı satınca direkt altına mı yatırıyorlar?
Altını tabii yani borcu olmuş oluyor. Yani ondan dolayı tabii altına yatırmış oluyorlar genellikle.
Özhüsrev düğün sezonunu iyi geçirdiklerini ifade ederek altının düşüşte olmasından dolayı yatırım yapmak isteyenlerin altın almalarını tavsiye etti.
Düğün sezonu iyiydi yani fena değildi. Zaten var ya düğün salonları da biliyorsun yani fulldu. Altına yansıdı mı? Tabii yansımıştır tabii. İyiydi, fena değildi. Altın şu anda düşüş zamanında almak lazım. Yani şu anda hasın fiyatı işte 970 lira civarında, 980 civarında. Yani bence şu an tam altın alma zamanı aslında.